Herkese merhaba arkadaşlar, ben TheArchantos'tan Eren, yanımda Metin yok. Bugün Lobby Games map'indeyiz. Survival Games oynuyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, 15 kişi. Ananı sikeyim.
Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben TheArchantos'tan Eren, yanımda Metin yok ama kararlı oyuncudan Meyhan.
Aynen ben varım. Ben başlatıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün Hunger Games 2 bölümle birlikteyiz. Yanımda The Arsantos'tan Eren var.
Archantos, Archantos.
Archantos'tan. <laughs> Ortaya mı?
Evet. Sonra ağaçlara gidelim. Diamond. Chest'imi hiç kimse açmadı.
Oha, benim de içim saçmadı. İlk defa da bir chest'i tamamen boşalttım.
Oha, adam çakmakla yaktı la adamı.
Lan atladın lan. Gel şu benle gel.
Ben de geldim.
Sen de mi geldim?
Aha, Utku videoyu bastı gene.
Ben de geldim.
Utku niye videoları basıyorsun lan?
Videoyu basan Utku.
Yine mi?
Aynen.
Basıcı video. Utku.
Gel
Basıcı Utku, basıcı.
Ne kadar güzel ikinci sefer.
şeye gidelim. Oo, düştük lan. Gördün mü beni Eren?
Gördüm.
Gidelim oraya.
Şuradaki chest'i aldın mı?
Hayır, dümdüz gidiyorum.
Uy, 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 uy. Ben yukarıdaki Epic'i alacağım.
La Iron varmış şerefsiz. Iron chest plate'imi. Oltayı alalım da lazım olacak burada bize.
Abi.
Öldün mü la?
Epic'ten böyle şeyler mi çıkar? Üstümdekilerin aynısı çıktı. Kafalık ayakkabı. Gel.
Vurmalık bir şey var mı vereyim?
Ver ver bana ver.
Okey.
Al.
Şunları alalım da. Ne atıyorum lan bana? Vurmalık mı istiyorum? Şuradaki ses de var.
Evet.
Koydum şuraya. Şunları envanter.
Utku. Utku.
Utku yine gitti. Utku'ya şimdi ulaşılamıyor. Lütfen az önce deneyin. Az önce la. Nasıl bir söyleyişti. Biraz sonra.
Daha sonra.
Aynen. Koşuyor. Mehman koştu. Aha da chest.
Vaa.
Aha da Iron. <laughs> Iron verdi. Vur vur kıçıma vur.
Za chest'e atladı. <laughs>
<laughs> La şurada chest var mıydı?
Orada yok, orada girme hiç. Orada tuzak.
Emin et.
Ha, 6 kişi kalmış, iyi lan. Belki çıkar.
İlk başa yine geçtim. La bir defa geçmek istedim.
<laughs>
Vur kıçıma vur.
Buradaki yukarıdaki epikleri alacağım. Bakayım alabileceğim mi?
Şuradaki de epic. İyi güzel bir şey çıktı orada.
Şurası epik miydi? Hayır, bir bok çıkmadı. Ya epikleri bilmiyorum lan ben burada.
Aşağıdakileri toplasın.
Aha da bildim. Burada bir tane vardı galiba.
Ya üf.
Aynen buldum.
Hadi be.
Epic. Full iron, full iron neredesin?
Oha.
Kask ister misin şey? Neredesin lan sen?
Yok istemiyorum.
Neredesin sen? Aha da zırh bulmuş.
Şu aşağıları toplayalım, belki taş kılıç çıkar.
Geç yapalım da şerefsizlik yapan olmasın. Şuradaki iron çıktı.
Bir dakika.
Kendime
Ha, o sensin değil mi lan? Ha, korktum valla.
iron kılıç. Arkadaşlar yeni skinim bu. Aha da. Setten görünmüyor. Aha da 3 tane iron. Kaç tane iron var senin?
Sıfır.
Gel lan.
Aa, 4, bir tane buldum.
Tamam ver. 4 tane aldım ben o iron'ı.
Buradakileri toplayalım bir, aşağıdakileri. Belki bana kılıç çıkar.
Bir dakika dursana, envanter düzenlemesi yapalım. Ha tamam gidelim. Neredesin lan sen? Neredesin? Ha gördüm. Orası tier 2 mu?
Yok. Burada başka tirt yok.
Aynen gel gidelim.
Dia var mı?
Hayır 4 tane iron var. Iron kılıç yapalım kendimize gel. Ortaya nereden gidelim?
Abi kılıç yok. Ortaya gitmemize gerek yok, gel.
Bakayım. Zaten şimdi yapacağım yerden.
Gel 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 gel.
Geliyorum, sen git.
Seni crafting'e götüreceğim. Ha bir de şurada epic vardı, şunu alalım ben.
Ha bildim hangisi. Diamond.
Belki diamond çıkar.
Aa da kılıç çıktı.
Oha, böyle epic mi olur Allah aşkına?
Ne çıktı?
Botla patates çıktı.
<laughs> Şunları boşaltayım da. Iron kılıç ister misin? Tahta kılıç.
Evet. Evet ver.
Al. Şimdilik al, bu, al oltada. Gel gidelim de crafting al aparabiliriz. Biz iyi bilmiyorum buraya.
Gel götüreceğim ben.
Gel gel. Adam pis.
Oha 3 kişi mi kaldı? Yok.
4 kişi, ikisi biziz. İkisi inşallah tim olmaz.
Abi biri arıyor ya. Yapmayın şöyle şeyler.
Aa, tim olmaz.
Şimdi kapatamam da video durur.
Aa. Ay.
Kesin Metin arıyor bak. Ya da Utku.
Nerede lan crafting?
Gel gel.
Bok gibi bir map lan bu. Sevmiyorum hiçbir map'i.
Aha taş kılıç çıktı. Gerçi ayrı kılıç yapacağım.
<laughs> Hatta Iron kılıç yaparken taş kılıç koyuyoruz.
Gel. Lan.
Aa, oyundan attı.
Oha.
Sen de mi attı?
Hayır.
İlk tepeye gittik, onda bokunu çıkardılar.
<laughs>
MCSG'nin kurtulan
Abi ya.
Lan ne oldu benim diye?
La tam crafting'e getirdim.
Eşyalarım düştü mü hiç olmuyor?
Düştü düştü.
Sen yap kendine. Siktir ya.
Bende de sendeki aynı eşyalar varmış.
Böyle şansın içine bana ya.
Kesin takımlar ama bak.
Takım olursa seni takım yaz direkt. Eğer takım değillerse takım yaz. Oha la. Oha.
Hadi bismillah.
Seveyim ben bunları. Lan o kulağım ağrıdı lan. Videoda mısın hala? Ha?
Hı.
Geber. Öl. <laughs> Koyacağım mı lan çıksa video?
Koyarım tabi lan.
Den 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 den.
Oy, adamı nasıl yaktım ama.
Öldü.
Mükemmel taktiklerimden biri.
Tim miydiler?
Yo değiller.
Tim oldu mu diğerleri?
Oldum oldu. Adam chest'in yanını yaktım. Allah! Ya bir git ya, bir git ya.
Abi. Adama dalıyor mu diğer adam? Şerefsizlik yapacak diğeri senin tim olduğun. Biliyor musun? Ya tam da iyi.
Aldım. Aldım maçı.
Yemin et.
Yes be.
Arkadaşlar kanala önce abone olmayı unutmayın. <laughs> Videoya like atın.
Aynen, kararlı oyuncu, abone olun. Abone olun, like atmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs>